Artvinli TV ekranlarından herkese hayırlı, bereketli, sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum değerli izleyicilerim. Değerli izleyenler, Artvinli TV ve Artvin İl Müftülüğü işbirliğinde bundan sonra inşallah her hafta Perşembe günleri saat 16'da İslam'da Dini Öğretiler adlı programla bu ekranlarda karşınızda olacağız. Değerli izleyenler, her hafta farklı bir konuyu ele alacağımız programımızda il ve ilçe müftülüklerimizden müftü, müftü yardımcısı, vaiz, din hizmetleri uzmanı gibi dini alanlarda birikim ve bilgi sahibi değerli hocalarımızı konuk edeceğiz programımıza. Programımızın bu anlamda hayırlı olmasını diliyorum. Programımızın hayatımıza güzellikler katmasını diliyorum. İnşallah faydalı, verimli bir program gerçekleştireceğiz. Sizlerin de desteğiyle değerli izleyicilerim. Değerli dostlar, bu hafta programımızda İslam'ın gençliğe verdiği değer konusunu ele alacağız. Program konuğumuz değerli hocamız, sevgili İl Müftü Yardımcımız Sayın Numan Öztürk hocamız olacak. Hocam öncelikle programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederiz.
Değerli hocam, malumlarınız biraz önce de bahsettik. Programımızda İslam'ın gençliğe verdiği değer konusu üzerinde duracağız. Sayın hocam, malumlarınızdır. Gençlik dönemi dediğimiz zaman insanoğlunun enerjisinin, aksiyonunun, verimliliğinin zirve noktada olduğu bir dönemden bahsedeceğiz. Tabii bu dönemin kadrini bilmemiz gerekiyor, kıymetini bilmemiz gerekiyor, boşa geçirmememiz gerekiyor. Çünkü yine sizler de çok iyi bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz efendim yaşlılık gelmeden gençliğin kıymetini bilin diye bizleri ikazda bulunuyor. Yine ömrümüz bittiğinde, hesaba çekildiğimizde ilk hesap vereceğimiz şeylerden bir tanesinin de gençliğimizi nerede geçirdiğimiz, gençliğimizde ne yaptığımız, gençlik yıllarımızı nasıl harcadığımızla alakalı olacağını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere bildiriyor. Evet sevgili hocam, İslam dini açısından baktığımız zaman bizler Müslümanlar olarak İslam dini bizden nasıl bir gençlik geçirmemizi istiyor? Daha doğrusu İslam dini gençlerden ne bekliyor? Gençlere ne vaat ediyor? Nasıl bir gençlik portresi karşımıza çıkarıyor Sayın Hocam?
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim. Sözlerime Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamak istiyorum. Öncelikle Artvinli TV ve İl Müftülüğü'ne bu çalışmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu çalışmalar hayırlara vesile olur. Daha sonra da bugün biliyorsunuz ki 18 Mart tarihimizde önemli bir yeri olan nadide yerlerden bir tarihimizde bir yer.
Evet hocam.
Cenab-ı Allah şehitlerimizi, Rahman'a kavuşmuş şehitlerimizden hepsinden Allah ebeden razı olsun.
Amin.
Gençlikle alakalı olarak Sayın Hocam, öncelikle genç kimdir? Bunun tanımını yapmakla sözlerimize başlayacak olursak, gençlik ta 15 yaşından başlayıp orta yaşlar olan 35 yaşına kadar olan bir evre. Bu evrede önce fizyolojik olarak, biyolojik olarak yani 35 yaşından sonraki yaşla kıyasladığımız vakit gençlik devresinin sonraki dönemlerle veyahut da çocukluk dönemiyle farklı bir dönem olduğunu görebiliyoruz. Yani zinde yaşanılan bir dönem, muhakeme kabiliyetinin fazla olduğu bir dönem, adalelerinin yani kuvvet olarak en fazla olduğu bir dönem. İslam ise her yaş evresine farklı bir önem katmıştır, farklı yaklaşmıştır. Yani bir çocukluk dönemiyle, bir gençlik dönemiyle, bir yaşlılık dönemiyle hepsine aynı pencereden bakmamıştır. Farklı zaviyelerden bakmıştır. Çünkü hepsinin kendi içerisinde farklı özellikleri, farklı hususiyetleri olan bir dönem. İslam'ın gençliğe bakışı da sizin de hadisi şeriflerde de belirtmiş olduğunuz gibi en fazla hem dezavantajlarıyla hem de avantajlarıyla farklı olan bir evrede görebiliyoruz. Çünkü gençliğin vermiş olduğu bir dinamizm var. Bu dinamizm bazen hayırlara vesile olabiliyor, bazen şerlere de evrilebiliyor. O yönüyle de baktığımız vakit hani hadisi şerifte de biraz önce sizin zikretmiş olduğunuz ve benim de söyleyeceğim bir hadisi şerifte de Cenab-ı Allah hiçbir gölgenin olmadığı bir gölgede gençleri o gölgesinde gölgelendireceğini bize haberdar ediyor. Niye? Hani bir söz vardır ya, Ne kadar şey zor ise, imtihan ne kadar zor ise o kadar da sevabı fazlalaşıyor. Gençlik dönemi yaşlılık dönemiyle kıyasladığımız vakit riskleri daha fazla olan bir dönem. Mesela bir yaşlının içkiye bulaşması, zinaya bulaşması daha zorlaşıyor. Ama bir gençlik döneminde uyuşturucuya, kötü alışkanlıklara o gençliğinin vermiş olduğu zihinden dolayı bulaşması daha kolay oluyor. Bu yönüyle o genç eğer o işlere meyletmiyor ise, ona bulaşmıyor ise daha da Cenab-ı Allah katında da İslam nazarında da daha fazla bir yer olduğunu söyleyebiliriz değerli hocam.
Değerli hocam, bu açıklamalarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii dediniz ya, gençlik işte hiçbir gölgenin bulunmadığı bir kıyamet gününde Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenecek gençler var. İşte bunlar hangi gençler ama o gençlik dönemini Allah'ın rızası doğrultusunda geçiren gençlerimizdir. İnşallah bütün gençlerimiz bu şekilde olur değerli hocam.
İnşallah.
Değerli hocam, gençlik dediğimiz zaman tabii ki malumlarınız bütün aslında ideolojiler, bütün efendim yapılanmalar, oluşumlar bir şekilde gençliği etkilemeye, gençliği kendi yanına çekmeye çalışıyor. Neden? Çünkü genç dediğimiz zaman aynı zamanda o ülkenin gelecekte söz sahibi olacak nesil demek. Yani gençliği eğer kim kendi ideolojisi doğrultusunda yetiştirirse ileride de o ideolojiyi o ülkenin, o milletin yönetimi haline getirecektir. Bununla ilgili çünkü bizim İslam dinimizin de gençlere hakkı, hakikati öğreten öğretileri vardır. Biz bunları Kur'an-ı Kerim'den, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden öğreniyoruz. Değerli hocam, bu bağlamda baktığımızda bize Kur'an-ı Kerim veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir genç olmamızı naklediyor? Çünkü biliyorsunuz malum gençlikte yapılan ibadetlerin hem sevabı fazla oluyor hem daha efendim böyle tam rükünleri yerine getirilerek yapılıyor. Yani bir insan yaşlılığında istese bile bazen bazı hastalıklar, sakatlıklar sebebiyle işte tam bir rükünleri yerine getirerek secde yapamıyor, alnını yere koyamıyor istese bile ama genç bunu gayet yapabilecek. Bu anlamda bedeni ibadetlerde gençliğin önemi üzerinden bize bahsederseniz ve aynı zamanda da aslında İslam'ın ilk döneminde gençlerin rolü üzerinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz ilk Müslümanlar arasında çoğu gençlerden oluşuyordu. Efendimiz gençlere daima önemli görevler veriyordu.
Biraz da bu husustan hem gençlerin ibadetteki, gençlikte yapılan ibadetlerin öneminden hem de asr-ı saadetteki gençler üzerinde birkaç örnek verirseniz değerli hocam müteşekkir olacağız.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Peygamber Efendimiz 40 yaşında nübüvvet Cenab-ı Allah verdiği zaman da birkaç insan ilk zamanlarda ona iman etmişti. Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir gibi sahabe efendilerimiz. Peygamber Efendimizin ilk dönemlerde Peygamberimize iman eden gençlere baktığımız vakit ekseriyatının gençlerden müteşekkil olduğunu görebiliyoruz. Bu olay bir tesadüfi değildir. Çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi gençler hakikaten muhakemesi en zirvede olan bir yaş evresine tesadüf gelmektedir. Yani gençlere doğru anlatıldığı zaman veyahut da gençlere bir şey anlatıldığı zaman gençler onu en güzel şekilde değerlendirebiliyor. Onun hakikat mi yanlış mı olabildiğini muhakemeleri yüksek olduğundan dolayı daha kolay anlaşabiliyor ve daha kolay bir şekilde uyabiliyor. Mesela bu minvalde Peygamber Efendimiz'e gençler niye tabi olmuştur? Veyahut da Peygamber Efendimiz'e en fazla sorun çıkartan insanlar neden daha yaşlı insanlar olmuşlardır? Buna baktığımız vakit gençler daha fazla günaha bulaşma yaşı daha yaşlılara nazaran az bir zamanda olduğundan dolayı Peygamber Efendimiz'i daha kolay kabul etmişlerdir. Mesela hocamın da belirttiği gibi gençlerden örnek verecek olursak bir Musab bin Ümeyr'i, Zeyd bin Harise'yi, Usame bin Zeyd'i hakikaten saatlerce bahsetmemiz gerekir. Mesela Musab bin Ümeyr gibi bir genç, zenginliğin zirvesinde olan, gençliğin vermiş olduğu yakışıklık, güzellik, her bir şeyi Cenab-ı Allah Musab bin Umeyr'e bağışlamış, ihsan etmiş. Lakin o Peygamber Efendimizin çağrısına kulak ardı etmemiş. Peygamber Efendimizin çağrısına uymuş. Ve Musab bin Umeyr ki Peygamber Efendimizin ona vermiş olduğu görev neticesinde Medine'yi mamur etmiş. Medine'deki Müslümanların kolay bir şekilde İslam'a geçmesini, Peygamber Efendimiz'den almış olduğu görevleri en güzel şekilde ifa etmişti. Peygamber Efendimizin hicret esnasında Medine'yi Peygamber Efendimiz'e hazırlamıştır. Bir Zeyd bin Harise'yi
Değerli hocam, bu arada şunu da dile getirelim. Şimdi hocamın bahsettiği Musab bin Umeyr o zamanlarda 17-18 yaşlarında bu başarıyı elde etmiştir.
aynen
Yani bugünkü baktığımız zaman bizim eğitim sistemimizde lise yaşı çağındaki bir genç, bugün biz belki çocuk gözüyle bakıyoruz ama hocam yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde bunlara çok Üstün görevler, meziyetler yüklenmiş ve bunlar da bunun altından kalkmışlardır değerli izleyicilerimiz. Bu yaşlarda işte 17-18 yaşlarındaki bir kişiden hocamız aslında bahsediyor.
Aynen öyle. Yani sizin de belirttiğiniz gibi mesela Zeyd bin Harise, Peygamber Efendimiz ona genç yaştayken komutanlık vermiş.
Evet.
Bazı önemli sahabeler, büyük sahabeler, ya Resulallah bu daha genç, daha tecrübeli, daha büyük sahabeleri görevlendirseydin diye Peygamber Efendimiz'e sunum yaptıkları zaman Peygamber Efendimiz hayır, ben onun tecrübelerinden, onun yapmış olduğu kabiliyetini biliyorum. Onun bu görevi hakkıyla yerine getireceğini söylemiş ve daha sonra onun oğlu olan Usama bin Zeyd de hakeza Peygamber Efendimiz yine onu şey yaptığı sıra, ordu komutanı yaptığı sıra yine bazı insanlardan, bazı sahabe efendilerimizden yine benzeri itirazlar geldiği zaman Usame'ye de böyle Zeyd bin Harise'ye de böyle itiraz etmiştiniz ama gel gör ki o sizin dediğiniz şekliyle çıkmayıp daha farklı görevlere layık olduğunu size gösterdiği şekliyle Peygamber Efendimiz onlara itirazda bulunmuştu. Biraz önce belirttiğimiz gibi gençlikte yapılan ibadetler neden önemlidir? Yani bir iş ne kadar zor ise o kadar, yani ganimet garamete göredir denilir ya. Bir iş ne kadar zor ise o kadar da sevap oluyor. Yaşlılarımız bizden alınmasınlar. Mesela insan belli bir yaşa eriştikten sonra artık gücü, takati kesilmiştir. Gücü eskisi gibi değildir. Yani istese de gençliğinde yapacağı şeyleri yapamaz bir hale gelmiştir. Ama gençse yapabilir. Yapabileceği bir esnada hani Cenab-ı Allah Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında Yusuf suresinde buyurduğu gibi Estağfirullah, o hanımı, yani efendisinin hanımı onu çağırdığı zaman onun cevabını hatırlayacak olursak o Estağfirullah innehu rabbi ahsene methvey demişti. Şüphesiz senin eşin benim efendim bana çokça ihsanda bulunmuştur. İnnehu la yuflihuz zalimun. Kötülük yapanlar iflaha kurtulamaz. Halbuki Hazreti Yusuf Aleyhisselam efendisinin eşinin dediğini yapmış olsaydı zindana düşmeyecekti ki bir sonraki ayeti kerimelerde Kâle rabbissicnu ahabbu ileyye mimma yed'ûneni ileyh buyurmaktadır. Ey Rabbim, bu kadınların beni çağırmış oldukları şeyler benim zindana düşmemden daha kötü değildir. Benim zindana düşmem daha iyidir şeklinde itirazda bulunmuştur. Hani nice gençler böyle bir yaşla, böyle bir dönemde, böyle bir kötülükle karşılaştıkları zaman itiraz edebiliyorlar ise, geri çevirebiliyorlar ise, elinin tersiyle itebiliyorlarsa Cenab-ı Allah inşallah onlara da o kapıları açacağını yani görebiliriz.
İnşallah, inşallah.
Hz. Yusuf Aleyhisselam kıssasında insanların yaşamış olduğu tecrübelerde de bunu görebiliriz. Yani ibadet yapmak hakikaten bazen insanın nefsin vermiş olduğu o ağırlıktan dolayı zor olabilir. Gençse bunun üstesinden gelebiliyor ise Peygamber Efendimizin de belirttiği gibi onun ibadeti yaşlılıkta yapılan ibadetten daha efdal olacağını görebiliriz değerli hocam.
İnşallah gençliğimizde ibadetlerimizi de Rabbimize karşı görevlerimizi de hayırlısıyla yerine getirebilen gençler oluruz. Gençlerimizi bu şekilde yetiştiririz hocam.
İnşallah.
Değerli hocam, yine tarihimize baktığımızda işte bizim Osmanlı tarihinde olsun, günümüzde olsun birçok gencin aslında genç yaşta çok şey başardığına şahit oluyoruz. Yani işte bir Fatih Sultan Mehmet'e baktığımızda 20'li yaşlarda İstanbul'u fethettiğini görüyoruz. İşte bir 4. Murat'a baktığımızda henüz 20'li yaşlara gelmeden padişah olduğunu 13-14 yaşlarında görüyoruz ve bunlar işte sizin bahsettiğiniz gibi sahabe-i kiramdan Muaz bin Cebel 16-17 yaşında Yemen'e vali olarak gönderiliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Bütün bunlara baktığımız zaman bu gençler bunları başarıyor, altından kalkıyor. Değerli hocam, burada şunu sormak istiyorum. Gençliğimizin o dönemki bahsettiğimiz kişilerin bunların altından kalkmasındaki sır neydi? Yani bunların bir milli, manevi bir şuurla yetişmelerinde mutlaka etkisi vardır. Peki biz bugün eğer gençliğimizden şikayetçi oluyorsak, acaba biz gençliğimizi milli ve manevi değerlerine bağlı yetiştiremememizden mi kaynaklanıyor? Veya bu konuda neler yapılabilir? Bugünkü gençliğimizi kötü yollardan, kötü alışkanlıklardan, kötü çevrelerden ulaştırmak için, uzaklaştırmak için özür diliyorum. Bize büyükler olarak acaba düşen bir görevleri eksik mi yerine getiriyoruz değerli hocam?
Şimdi şöyle belirteyim Sayın Hocam. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi mesela Fatih Sultan Mehmet 21 yaşında İstanbul'u fethetti.
Evet.
Şimdi 21 yaşında İstanbul'u fethetmesinden önce onun nasıl yetiştirildi ona bakmak lazım.
Evet, evet.
Yani yetiştirilmesi çok önemli. Yani bizim bir hocamız anlatmış idi de oradan örnekle anlatmaya çalışayım. Mesela pireler kendisinden 20 kat daha yükseğe zıplayabilirler. Aklı evvelin birisi pireleri bir kavanozun içerisine doldurmuş. Bu doldurmuş olduğu kavanoz da 10 santimlik bir kavanozmuş. Pireler başlıyor atlamaya, atlıyor, tavana vuruyorlar, atlıyorlar, tavana vuruyorlar. Belli bir süre onları o Kavanozun içerisinde saklıyor. Böyle bir deney yapıyor. Ondan sonra o deney bittikten sonra kavanozun içerisindeki pireleri dışarı bırakıyor. Bakıyor ki pireler artık o kendisinden 20 kat yukarıya zıplayan pireler 10 santimin üzerine çıkmamaya başlıyorlar. Bizler de eğer gençlerimizi büyük ideallerle, büyük şeylerle yetiştirmezsek, onları öyle motive etmezsek, sen bir adama 40 defa küçüksün küçüksün bir şey yapamazsın veyahut da tırnak içerisinde söylüyorum. Hani derler ya belki 40 defa bir insana aptalsın aptalsın dediğin sıra o aptal olur. Biz eğer büyük ideallerle, büyük eğitimlerle insanımızı yetiştirirsek, motive edirsek neden olmasın diyebiliriz. Bir ikincisi de gençlerimiz hakikaten, yani insanlar belli bir yaş, diğer sorunuzu cevaplayacak olursa şunu unutmasınlar. Yani gençlik döneminde yapılan kötü alışkanlıklar, kötü işler belli bir zaman sonra şöyle insan o 35'i 40'ı geçtikten sonra, biz o yaşa gelmedik ama bu anlatan insanlardan biliyoruz. Onlar diyorlar ki bu gençlikte yaptığımız kötü işlerden dolayı pişman oluyoruz. Keşke o eskiye dönsek de şu şunları yapmasaydık. Hem insanlar nezdinde itibarları zedeleniyor, hem de Cenab-ı Allah karşısında katında da belki yerleri daha alt bir seviyelere, Allah muhafaza buyursun, daha kötü bir yerlerde olmasına sebep oluyor. Gençlerimiz yani yapmış oldukları işleri büyüklerle meşveret etsin. Onlara danışsın. Yani şöyle bir örnek verirsek, yani bir çocuğumuzun elinin yanmasını, bir bebeğin elinin yanmasını istemeyiz. Onu hep uyarırız ki bak yavrum bu ateşe yaklaşma. Gencin iki tane veya çocuğun iki tane önünde şey var. Ya babasının onu tecrübe etmiş, onun zararlı olduğunu bilen babasının sözünü tutacak veyahut da kendisi bizatihi onu tecrübe edecek. Hangisi daha önemli, hangisi daha kolay olan? Babasının illaki veya büyüğünün sözünü tutması. Ama yok, dinlemiyor. Dinlemese ne olur? Ateşte eli yanar, onun acısını bizatihi kendisi çeker. Buradan diyeceğimiz nokta ki acıyı kendisi çekmesin, büyüğünün sözünü dinlesin değerli hocam.
Yani bu noktada hocam şunu söyleyebilir miyiz? Yani gencimiz şunu söylemesi gerekiyor. Ben gencim, bugün bunları yapmam normaldir. İşte bazı yanlışları, hataları yapmak için kendine böyle bahaneler bulmak yerine, kendisini genç, tecrübesiz görmek yerine Ben yarının babasıyım, yarının dedesiyim. Ben yarın devletimde falan hizmeti üstleneceğim ve o görevde kendimi gördüğüm zaman, o makamda olduğum zaman bugün yaptığım şeyleri hatırlayıp da pişmanlık duymamam gereken bir gençlik yaşamam gerekiyor demesi gerekir diyebilir miyiz Sayın Hocam?
Aynen öyle hocam. Yani biz peygamber olamayız ama peygambere tabi olmak, onların sünnetinden örnek almakla mükellefiz.
Evet.
Biz belki bir Hazreti Yusuf olamayız ama ona tabi olmakla, biz belki bir Hazreti İbrahim olamayız ama Hazreti İbrahim'e tabi olmakla mükellefiz.
Evet.
Hakeza Peygamber Efendimiz'in. Şimdi Hazreti Yusuf'u Hazreti Yusuf yapan peygamberliğin dışında büyük ahlak sahibi olması, hakeza Peygamber Efendimiz Hazreti İbrahim için de aynısını söyleyebiliriz değerli kıymetli hocam.
Değerli hocam, tabii bu bağlamda hep gençler dedik de eğer gençlerimiz böyle yanlışlara düşüyorsa ki inşallah düşmüyorlardır. Bu konuda büyükler olarak bizim onlara daha iyi bir rehber olmadığımızdan da olabilir mi Sayın Hocam? Bu konuya biraz açıklık getirir misiniz?
Yani iyi bir rehber olmama değil de bazen eğitimi, yani hani gençlerimizle konuştuğumuz zaman bizi anlamıyorsun diyorlar.
Evet.
Yani iyi bir rehberlik etmek lazım. Öncelikle kendimizi eğitmemiz lazım. Sonra insanlara faydalı olalım. Yani kendimi küpümüzde ne varsa dışarıya o sızıyor. Küpün içerisinde zehir varsa zehir, bal varsa bal.
Evet.
Öncelikle kendimizi yetiştirmeliyiz ki genci de güzel bir şekilde yetiştirmek için aday olmuş olalım değerli hocam.
Evet. İnşallah hocam, öncelikle de buyurduğunuz gibi küpümüz dolu olacak ki bizden bir şey alacak biriler olsun.
Olsun.
Değerli hocam, bu bağlamda sizler aynı zamanda İl Müftülüğümüzde Diyanet İşleri Başkanlığı ve Artvin İl Müftülüğümüzün gençlik faaliyetlerinden sorumlu müftü yardımcısısınız.
Evet.
Bu bağlamda hocam, Diyanet İşleri Başkanlığımız genel anlamda ve özelde, yerelde Artvin İl Müftülüğümüzün gençlere yönelik hizmetleri, faaliyetleri var mıdır? Varsa bunlar nelerdir? Artvinli gençliğimize bu konuda İl Müftülüğümüzün ne tür sunduğu imkanlar vardır? Bunlardan da bahsederseniz değerli hocam.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok yerinde önemli bir soru sordunuz. Öncelikle şöyle belirteyim. Diyanet İşleri Başkanlığımız bir bünye olarak, yani kendi içerisinde din hizmetlerine bağlı bir bünye olarak gençlik merkezlerini takip eden her ilde bulunan gençlik merkezlerinin açılmasını önermiştir. Biz de bu açıdan Artvin olarak Halit Paşa Camisi'nin altında Artvin Gençlik Merkezi'ni açtık ve gençlerimize eğitim olsun, öğretim olsun orada güzelce bir faaliyet sürdürebilmesi için orayı Vatandaşımızın hizmetine sunduk. Öncelikle vatandaşımıza, bizi izleyen, bizi takip eden kıymetli seyircilerimize bunu duyuralım. Bunun bilgisini onlara ulaştıralım. Böyle bir yeri var gençlerimizin. Gençlerimiz orada kitap okuma olsun, tenis oynamak olsun, bazı spor faaliyetleri olsun veyahut da okuldan çıktıktan sonra hadi gidelim şurada bir çay içelim, çay molası verelim diye diklerinde kolay bir şekilde ulaşabilecekleri bir yerleri var artık. Bizatihi değerli hocam, orada gençlik merkezinde bizim faaliyetlerimiz olarak da sayacak olur isek hiçbir ile nasip olmayan izcilik kulübümüz var. Değerli hocamız Osman Demir hocamızın başkanlığında gençlik koordinatörümüz aynı zamanda izcilik kulübümüz var.
Evet, gençlik koordinatörümüz.
Hakeza gençlik hizmetleriyle olarak TDV evlerinde, belki şu anda salgınla alakalı, salgından dolayı belki faaliyette değiliz ama TDV evlerimiz var. Dışarıdan gelen üniversiteli gençlerimize hizmet veren TDV evlerimiz var. Geçerken dergisi, Diyanet İşleri Başkanlığımızın çıkarmış olduğu Geçerken dergisi, sırf gençlerimize yönelik, gençlerimizin sorunlarıyla veyahut da gençlerimizin ilgi alaka alanına girebilecek Diyanet İşleri Başkanlığımız bünyesinde Geçerken dergisi var. Gençlerimizle yapmış olduğumuz faaliyetlerin içerisinde YouTube üzerinden demeyelim de Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, Twitter üzerinden hatim programlarımız, çok kıymetli misafirlerimizin gençlerle alakalı olan programlarımız var. Gençlerle alakalı olarak 10 genç projemiz var biliyorsunuz ki değerli hocam. Bizatihi çok kıymetli Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş hocamızın bizatihi bu projeyle yakından ilgilendiği, her bir imamımızın, her bir din görevli kardeşimizin yakınında, çevresinde bulunan 10 gençle ilgilendiği bir projemiz var. Bizatihi biz de Artvin İl Müftülüğü olarak bu projeyle yakından ilgileniyoruz. Belki gençlik merkezimize yakın olarak ADRB büromuz var. Bu arada bunu zikretmek istiyorum. ADRB büromuz. ADRB büromuz Aile Dini Rehberlik, açılımı Aile Dini Rehberlik. Burada da aile ile alakalı olan, ailenin sıkıntılarıyla veyahut da aile mefhumunu anlamada Artvinli kardeşlerimize sunmuş olduğu bir hizmet var. Bu yönüyle de hizmetlerimizi devam etmeye çalışıyoruz değerli hocam.
Değerli hocam, bu faydalı, bereketli sohbetinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz. Ağzınıza sağlık. Vermiş olduğunuz bilgilerin hem bizlere hem değerli izleyicilerimize faydalı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum değerli hocam.
Biz teşekkür ediyoruz bu fırsatı verdiğiniz için.
Değerli Artvinli TV izleyicileri, Programın başında da ifade ettiğim gibi bundan sonra inşallah Artvinli TV ve Artvin İl Müftülüğü işbirliği ile her hafta Perşembe günleri saat 16'da İslam'da Dini Öğretiler başlıklı programımızı bu ekranlardan icra edeceğiz. Sizleri de o saatte ekranlarınızın başına bekliyoruz inşallah. Her hafta farklı bir konu, farklı bir konukla beraber karşınıza çıkacağız. Artvin il ve ilçe müftülerimiz, müftülüğümüze görev yapan müftü yardımcılarımız, vaizlerimiz, efendim din hizmetleri uzmanlarımız, yani dini bilginin, sahih dini bilginin, Kur'an ve sünnet eksenli dini bilginin sizlere ulaşması için hem Artvinli TV hem Artvin İl Müftülüğü olarak elimizden gelen gayreti göstereceğiz diyorum. Programa katılımlarınızdan, izlemenizden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdilik programımıza veda ediyor. Haftaya inşallah görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın inşallah.